Evet. Nasılsınız bakalım?
İyiyiz Ali, sağ ol.
Size ne getirdim? Pide.
Ay.
Enişte ben çok sıkıldım. Ne zaman bırakacaklarmış bizi?
Doktorla az önce konuştum. Herhalde bir iki tetkik daha yapacaklarmış. Tahminim ondan sonra taburcu ederler.
Ya annem nerede kaldı acaba? Saatlerdir yok ortada.
Efendim?
Ali, oğlum. Mavi yanındaysa belli etme. Anam beni polise şikayet etti. Ben şu anda karakoldayım oğlum.
Öyle mi? Ya şirketten arıyorlar da acil konuşmam lazım.
Tamam tamam.
Nasıl oldu bu?
Yavrum, biliyorsun yani benim bugün acık sinirlerim bozuktu ya. İşte ben konağa gittim. Orada acık böyle hadiseler neyim çıkardım. Anangil'de Safiye ile acık takıştık. Refika Hanım da polis çağırmış yavrum. Geldiler beni aldılar. Şu an karakoldayım. Vallahi kimselere haber veremedim. Seni aradım yavrum. Beni nezarete atacaklarmış oğlum. Haberin ola.
Tamam. Ben halledeceğim.
Ne oldu Ali? Bir telaşlı çıktın.
Yok bir şey yok. Bizim bu şirket yemeğinin davetiyeleri başka adreslere gitmiş. Sekreter de toparlayamamış. Benim hemen bir gitmem lazım.
Git git sen. Biz iyiyiz zaten.
Enişte çok lezzetliymiş ya bunlar. <laughs>
Hadi bakalım. Afiyet olsun size.
Sağ ol.
Ya oğlum, beni damadım gelip alacaktı şimdi. Niye buraya getirdiniz ki şimdi? Bak çocuğum, bu bir aile mevzu. Ben Koreçkilerin dünürüyüm. He mi? Komiserin sağ demedi mi?
Bilmiyorum teyzeciğim. Kural neyse biz onu yapıyoruz.
Ben yukarıda odada duraydım, olma mı?
Olmaz, gir hadi içeri.
Anam burası ne kadar havasız. Bari yanıma birini koyaydınız oğlum. Şöyle iki çift laf ederdik, vakit geçerdi. Ama bak sen beni hiç dinlemiyorsun oğlum. Olmaz böyle. Oğlum bir bak bak, gel hele gel. Gel yanaş acık yanaş.
Ne oldu?
Sen Ümmiye'nin oğlu değil misin? He? De bakayım bana adını. Senin adın neydi? Bildin mi beni? Bak senin anan beni pek sever he.
Teyze, anam öldü. Adı da Fatma'ydı.
Öyle mi? Ah canım ya. Allah rahmet etsin. Başın sağ olsun oğlum. Ne zaman öldü oğlum? Ne oldu, bir hastalığı neyin mi vardı? He yavrum? Pişt. Bak bir bak ne diyeceğim. Anam.
Hanım ne yapacağım ben burada tek başıma? Ama soğukmuş ya bura.
Ali Bey, normalde Refika Hanım'ın gelip şikayetini geri çekmesi lazım. Ama madem siz kayınvalidenize kefilsiniz, çıkmasında bir sakınca yok.
Sağ olun komiserim. Dediğim gibi sonuçta bir aile meselesi bu. Daha fazla uzamasını istemiyorum.
Ali!
Hasibe anne.
Oğlum! Canım damadım. Aslan damadım benim. Annem beni bu zindan köşelerinde bırakmayacağını biliyordum. Ay be oğlum, bu hapislik ne zor şeymiş ya. Hadi gidelim.
Hasibe Hanım bir saniye. Şurayı imzalamanız gerekiyor.
İmzalayayım. Bir bana. Şurayı mı?
Evet, orayı.
Hah, bak. Hadi kolay gele.
Sağ olun, iyi günler.
İyi günler
İyi
İyi
komiserim.
günler.
günler.
Geç anne.